Ben diyorum iki yüz on üç, siz diyorsunuz iki yüz on altı.
Şey yapalım. Kapıyı açalım. Kapı abi sen Ben şey değil.
Direksiyon güneş mi?
Aynen. İmzası da var herhalde. Gel bir imzanı da atalım cebine. Resminin altındaki imza yazan yere.
Şimdi arabaya binince kamerayı sen tutarsın. Bir peşinden gider dolaşırız.
Ama ben sallarım.
Sen çekersin, ben arabayı sürerim.
Ama ben çok sallarım.
Bir şey olmaz.
Ne yapalım?
Çatır çatır.
Ee, ama ben, aa, hocam benim kadar iyi olamaz ya. Ben onu unuttum bir kere.
Ah kardeşim benim.
Canım kardeş.
Evet, şimdi koltuğumuzu ayarlayacağız. Aynamızı ayarlayacağız değil mi Mehmet? Ondan sonra ne yapacağız? Emniyet kemerimizi takacağız. Araç içinden sorular sorulacak ve güzergaha devam edeceğiz. Hadi Mehmet, biz de gidelim. Mehmet, emniyet kemerini takmam lazım.
Sen kursu yersin ben aha.
<laughs> Benim ehliyetim var. Emniyet kemerini ben takarım diyor. Şimdi Melih ileride.
Mehmet, anlat güzergahı.
Işıklar gelecek. Bir ilk ışıktan dönmeyeceğiz.
Hı.
İkinci ışıktan sola dönüşümüzü yap, sağa dönüşümüzü yapacağız.
Hı. İlk ışıktan değil, ikinci ışıktan sağa dönüşümüzü yapacağız.
Sağa dönüşümüzü yapacağız.
Peki. Şimdi ilk ışığa geldik. Frenleyeyim mi hocam?
Yeşil ışık yanıyor ya, sıkıntı yok.
Peki.
Ha, sinyali de verdi.
Yavaş dönüyoruz, acele etmiyoruz. Bak şu an on dört, on üç, on iki hızım, on üç. Evet, şimdi gaza basıyorum. Evet, Melih hemen önümüzde. Bak burada vites yükselteceksen devrin daha yüksek olsun, tamam mı?
Tamamdır.
Olur da birinci viteste durdun, kalkışını yaptın. Zaten sen bu işleri biliyorsun.
Tabii.
Melih şu an cayır cayır gidiyor. Şimdi daha sonra da Mehmet cayır cayır gidecek böyle.
B M W ile yan vermeye benzemez.
Evet, B M W sürmeye benzemez bu direksiyon sınavı Mehmet.
Tabii.
Bak arkada asıl hocan arkada oturuyor.
Şu an ben ikinci neydi hocam? İkinci
Evet, sen ikinci sınavındasın. <laughs>
var ya hocam, arkaya oturuyorlar ya.
Komisyon.
Ha, komisyonun ikinci üyesiyim.
Sen <laughs> sınavdaki de ben oluyorum o zaman.
Sağa çekelim. <laughs> Sağa çekelim.
Şimdi sevgili Mehmet sınava girecek az sonra, değil mi Mehmetciğim?
Aynen öyle.
Neler yapacakmış bir görüyor, nasıl oluyormuş. Göbeklerden nasıl geçeceğiz Mehmet?
Yavaşça sağımıza solumuza
Yavaşça sağımızı solumuzu kontrol ederek. Evet, tekrar kendi şeridini buldu. Bak burada şeridimizi karıştırmayacağız.
Aynen.
Şerit çizgileri her ne kadar kesik olsa da dikkatli olacağız burada. Ne kadar sıcaksa Mert artık kolunu çıkardı.
Ramazan da Mert abi yemek konusu açtı. En son sınava <laughs> bırakıp gidecektim.
Şimdi Melih şıkır şıkır gider.
Buradan sağa dönecekler. Biraz yoğun olduğu için ben en sağa giremeyeceğim. Adaylar sağa geçişini yapsın. Biz bu orta şeritten dönüşümüzü yaparız. Evet, adayımız hemen burada. Evet. Melih'e biz gidelim. L şey paralel parkta bekleyelim. Buradan sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi verdik. <clears throat>
Peki hocam şu öndeki kırmızı araba adayın yaptığı doğru mu?
Onda e, onu şey motosiklet sınavına giriyor öndeki motorcu. Onlar arkadan komisyon onu takip ediyor.
Hı, anladım.
O şekilde. Zaman kaybetmemek için, trafiği tıkamamak için buraya girdim. Ama bak şu soldaki aracın durduğu yer pek güzel olmamış. Şimdi dönerken o en sol şeride girmesi lazım aslında. Burası biraz sıkışacak. Haydi gençler, haydi. Burada ışığı bekliyoruz. Dönerken ne vardı burada? Bir de yaya geçidi vardı.
Aynen.
Yaya geçidinin ayrı bir ışığı vardı.
Yaya geçidi yoksa devam.
Kırmızı yanıyor şu anda. Yaya yoksa geçebilirdik değil mi?
Aynen öyle.
Evet, B M W yağ yakıyor. Şimdi evet, güzergahımız bu şekilde devam ediyor. Buradan köprünün üstüne çıkacaktık.
Aynen.
Sağ sinyalle çıkacaktık.
Birinci değil.
Buradan değil, hemen bir sonraki şuradan.
İkinciden.
Emniyet şeridinden burada gitmeyecektik. Sarı çizginin bitmesini bekleyeceğiz, devam çizginin.
Aynen.
Yolun sağ tarafını kontrol edeceğiz. Evet, aynamızdan baktık.
Sarı çizgi bitti şu an.
Yol müsaitti. Küçük bir direksiyon hareketiyle geçişimizi yapacaktık. Viraja yavaş gireceğiz. Hızlı girmeyeceğiz. yirmi yirmi beş kilometre civarı bir hızla girebiliriz. Ne kadar hızlı girersek o kadar seri olmamız gerekir ama aşırı hızlı girmeyeceğiz. Her ne kadar sen kullanmayı biliyorsan da yanındakiler senin nasıl kullandığını bilmiyor. Güven verici şekilde süreceğiz, değil mi?
Aynen öyle.
Buradan çıkarken solumuzu kontrol edeceğiz. Önce kendi şeridimize, sonra sol sinyalimizi verip yolu kontrol edip evet, bu şekilde geçişimizi yapacaktık.
Evet, şunları da geçeyim. Şimdi bizim oğlan çabuk gelir. Biz bir an önce park yerinde vaziyetimizi alalım. Çekim için hazırlanalım. Sağ sinyalde park alanına giriyoruz.
Paralel.
Girince dörtlümüzü yakıyoruz. Bak Mehmet, düzenine iyi bak bana. Şuradan girişini yapacaksın. Şu anda Demet Hoca evet başlamış.
Tamam hocam.
Şimdi devam edelim. Biz de evet buyur. Evet, hadi bakalım devam edelim. Şimdi muhtemelen ani frene girdi çıktı. Sen, senin ehliyetin yok. Emniyet kemerini biz takarız.
Tamamdır.
Hocam orada mesela lastiğin basmadığını fark edip farklı bir manevra yapsa olur muydu?
Ya olur da işte isterse ilk başta fark ettiğinde e, direkt durup tekrar da tam sağda yapabilirdi. Yeter ki içeride en fazla iki hamle yaparak, yani bir ileri bir geri hareket ederek içeride parkınızı tamamlayın. İçeride iki hamle hakkınız var.
Tamam.
İstediğin gibi yaklaş ama sağ tarafa aracını yaklaştır mutlaka.
Vallahi pil düşük dedi.
Şimdi hemen şurada bizimkiler.
Ani frene girdiler mi?
Girdiler. Biz oradan çıkana kadar onlar ani frenden çıktı.
Ani fren alanını bilmiyorum bak.
Oo.
Şimdi
Adamlar hemen.
Şimdi bu dönüşü yapacak. Sinyali kapandı. Tekrar sinyalini açması lazım. Evet, tekrar sinyal verdi.
Hı hı.
Buraya gelince, sol şeride geçince sinyalini hiç kapatma.
Tamam.
Sinyalini hep açık kalsın. Evet, kamerayı araca doğru. Yol boş olmadan dönmedik. Dikkatli ol orada, tamam mı? Acele etme. Yol boş olsun öyle dön. Yanındaki insanlar senin nasıl kullandığını bilmiyorlar, tamam mı?
Tamam.
Sakin sakin her şeyi yap.
Burada mesela şu an bu şeritteyiz. İki şerit değiştirecek. Sinyali söndü, tam vermedi. Yeniden verdi o yüzden. Önce bir şerit değiştireceğim.
Teker teker.
Sonra tekrar diğer şeride geçeceğim sırasıyla. Şimdi durdu. Dörtlü açtı. Dörtlü açmana gerek yok. Direkt sol sinyalini verebilirsin durunca. Evet. Kalkışını yaptı. Biz devam edelim. Melih de geri geriye girsin o sırada. Şimdi buradan sağ sinyalle duruyoruz. Sol sinyalle kalkıyoruz. Bak her durduğun yerin kenarında duba var Mehmet.
Tamam.
Durduğun her yerin solunda duba var. Yine bak geri geri gelirken de solunda dubalar var. Mesela burada ne yap? Şu en başta iki tane büyük duba var ya bak.
Hı hı.
Hemen şu birinci büyük dubada durduysan ikinci büyük dubaya kadar gel. Yani şu ikili de durursa, durduysan oraya kadar.
Tamam.
Ya da şu en baştaki tekli küçük dubada durduysan diğer tekli küçük dubaya kadar gel. Tamam mı?
Tamam. Bir dubadan bir duba.
Aynen. Şimdi Melih geri geri gelecek. Biz de aracı en sona bırakalım. L parkın sırası bittikçe biz de videosunu çekelim.
Buyur Mehmet. Evet. L Park'tan çıktık Mehmet. Artık geçtik mi?
Geçtik sayılır.
Geçmedik sayılır.
Sayılır sayılır.
Heh. Yine dikkatli olacaksın. L'yi yapsan, şu ışıkta bir kırmızıda geçsen bitti her şey.
Hop tamam. İn aşağı.
İn aşağıya. Hemen şurada otobüs durağına gelmeden inersin.
Ha, şurada otobüs durağı. <laughs>
<laughs> Burada sağ şeritte kalmayacağız. L'den çıkınca orta şeride geçeceğiz.
Aynen. Şu tarafta dönüş.
Orta şeritten düz gideceğiz. Sağdaki şerit kayaç istikametine gidiyordu. Eğer ki orta şeride boş bir vakitte geçmezsek sağ şeritte sıkışıp kalabiliriz. O yüzden ilk fırsatta orta şerit, tamam mı?
Tamamdır.
Evet, mekana geldik. Evet Mehmet.